Evet arkadaşlar, ben Caner. Amerika'dan, New York'tan videolar çekiyorum. Şu anda Verrazano Bridge'den geçiyorum. Verrazano Bridge e, bizim Boğaz Köprüsü'ne, İstanbul'daki Boğaz Köprülerine, Çanakkale Köprüsü'ne benzeyen, en çok benzeyen bridge New York'taki. E, şu anda yine bir road trip'e, yani yolculuğa çıkıyorum. Arabamla bir dört saat Washington'a doğru gideceğim. Size de bu seyahatimi çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu Verrazano Bridge üzerinden geçip önce Staten Island'a geçiyorum. Staten Island'dan da ee, diğer eyaletlere geçip Washington'a geçeceğim. Baltimore falan var arkadaşlar. Sağ solu da aynı bizim şeye benziyor. Boğaz'a benziyor. Karşıda mesela tepeler var bakın. Aynı karşısı Ortaköy gibi. <laughs> Değişik. Bir yolculuğa çıktık yine. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalı büyütüyoruz. Ee, birkaç tane video attım bundan önce, izlenmedi. Büyük ihtimalle videoları ara vereceğim. Çünkü izlenmiyor videolar. Ya da atacağım kaydetmek amacıyla sonradan izlerim diye. Ee, çünkü yani kanalın dört bin dört yüz abonesi var ama videolar iki yüz elli üç yüz izleniyor arkadaşlar. Gerçekten anlamıyorum yani. dört bin dört yüz, hani üç bin falan izlense yine diyeceğim ki izleniyor. iki bin, üç bin yok. Neyse, Virginia'ya doğru gidiyoruz şu an. Şey, Washington'a doğru. Ee, oradan bir Virginia, Virginia bir şeyler yapacağım. Ee, burada Christmas geliyor. Christmas geldiği zaman tatil veriyorlar arkadaşlar. Millet genelde, bakın şuradan geçiyorum. Benim de Easy Pass var. O bizi okuyor şimdi. Yaklaşık herhalde bir altı dolar falan buranın şeyi. Ee, Easy Pass'iniz varsa. Yoksa evinize postayla gönderiyorlar. Posta ücretine size çaktıkları için o zaman dokuz dolar falan oluyor. Şu an Staten Island'a geçtik. Evet, Washington'a doğru gidiyorum. Tatildeyiz demiştik. Christmas arkadaşlar, biliyorsunuz ayın yirmi beşi Christmas oluyor. Ee, ondan sonra da yeni yıl oluyor. Burada Christmas çok önemli bir e, bayram. Yani bir tatil günü. Bütün Amerika'nın genelinde her yeri süslüyorlar falan biliyorsunuz. Thanksgiving gibi. E, ailelerin bir araya, bir araya geldiği, beraber kutladığı bir zaman. E, kar yağmadı. Aşırı çok acayip bir soğuk da yapmadı bu sene.
Telefon yamulmuş. Ben de dedim ben de gideyim bir yerlere, evde oturmayalım. Biraz konfor alanımızdan çıkmamız lazım arkadaşlar. Konfor alanından çıkmadığın zaman hiçbir şey yapamıyorsun. Aynı yerde kalıyorsun. Enerjin düşüyor. Ee, sabah kalkıyorsun aynı, kahvaltı aynı, her şey aynı. Dedim bir üç dört saat biz de araba kullanalım. Yani benim evden yaklaşık beş saat sürüyor Washington. Ama zaten bir saati Brooklyn'e gelmem sürüyor. Yani bu köprünün olduğu yere, bu Verrazano Bridge'e gelmem bir saat sürüyor. Ondan sonra da bir dört saat otobandan gideceğiz şimdi. Yolu da açık. Ee, trafik falan olmaz. Yani burayı bir geçtikten sonra. Ee, bir benzin almaya duracağım. Başka durmayacağım. Basa bas gideceğiz. Bir iki gün kalıp orada otelde oradan döneceğim arkadaşlar. Size mümkün olduğunca, olduğunca e, çekmeye çalışacağım. Belki bir video olur, belki iki video olur. Henüz e, karar vermedim. Duruma göre e, ilerleyeceğiz. Şu an kamerada hafif sallanıyor. Yamuk mu kamera ya? Anlamadım ki. Düzeltiyorum, yukarıda kalıyor. Evet. Evet, şu an trafik gösteriyor. Burası bir trafik oluyor burada da köprü de olmadı Allah'tan. Köprüyü geçtik. Bakın üç ve daha fazla kişiyseniz en soldan gidebiliyorsunuz arabada. Yoksa buradan gideceksiniz. Öyle bir kural var. New York, Long Island'a giderken de iki ve üstü oluyor. Ama burada üç ve üstü. Aha, araba durdu anasını satayım. Geçen bölümde bir araba gidiyor. Trafikteyiz. Lan adam böyle bir durdu, iki durdu, aniden duruyor. Ulan dedim çarpacağız anasını satayım bunu. Hadi dedim ben çarpmam da arkadaki bana çarpacak. En son bir daha durdu adam. Ben de çat dedim durdum. Arkamdaki araba frene bir koydu. Çiğ diye öttü. Bir de jipti. Az kaldı geçiriyordu bana. Dedim lanet olsun sana, şerit değiştirdim en son. Çok trafik vardı. Şerit değiştirdim. Yoksa başımız belaya girecekti o adamdan. Sonra o adamı takip ettim. Adam hep öyle gitti yani. Ani frene basıyor. Yeterli mesafeyi koymadı araya. Öyle olunca ben yeterli mesafeyi koymama rağmen benim arkadaki adam bana çarpıyordu. Neyse, durum böyle arkadaşlar. Bakalım ne göreceğiz. New Jersey'den çıktım. Ee, şu an Baltimore'a doğru, Washington'a doğru gidiyorum arkadaşlar. Bakın şu an otobandayım. üç şerit otoban var. Sağ tarafta yine bir üç şerit otoban var. Sağ taraftaki otoban sadece e, yani kamyon ve arabalar için. Benim gittiğim yerse sadece arabalar için. Bu şekilde ikiye bölmüşler.
Ama yani burada şöyle bir şey var. Burada kamyonlar da araba kadar hızlı gidebiliyor. Yani burada hız limiti altmış beş ise kamyon da altmış beşte gidiyor. Ee, ama e, kamyonla mesela sağ tarafta gördüğünüz gibi arabalar kamyonlarla gidiyor. Ben araba olan tarafa geçtim sadece. Bir de ara ara e, buradan oraya bağlanma yerleri çıkıyor. Veya işte benzin istasyonları falan oluyor. Oralara girmek için ara ara sağ tarafa geçiyorsunuz. Ya benim şu an iki yüz yirmi beş mil yolum var. Benzinim de yaklaşık yarı deponun biraz altında. Büyük ihtimalle benzin için durmam gerekecek. Ama böyle uzun yoldayken arabam da az yakıyor. Yani şu an mesela şehir içinde yirmi beş civarı gösteriyor bir galonla. Ee, ama böyle uzun yolda giderken kırk beş elliye kadar çıkıyor. Öyle olursa belki bu şeyle de gidebilirim. Bu benzinle. Arkadaşlar şöyle bir şey var burada bakın. Ben şimdi buradan oraya gideceğim. Yaklaşık iki yüz elli mil yani evimden. iki yüz elli dönüş beş yüz mil. Ee, bir depo otuz otuz beş ya elli dolar civarına git gel yapacağım. elli dolara. Ama yol ücreti de buranın, yani otoban ücreti de yaklaşık olarak yetmiş dolar tutacak. Yani şöyle düşünün. Yani Türkiye'de e, İstanbul'dan Ankara'ya gidiyorsunuz. E, arabanız kaç para yaktı bilmiyorum Türkiye'deki şartlara göre şey yaparsak. Ama arabanızın yaktığından bir buçuk mislini yola verdiğinizi düşünün arkadaşlar. Öyle bir denge var burada. Hani benzin çok pahalı değil. Dediğimiz gibi elli dolara ben yaklaşık git gel yapacağım şimdi. elli doları e, normal DoorDash yapan biri en kötü en kötü dört saatte kazanır. Ee, arkadaşlar. Ama yol parası da yetmiş dolar civarı falan tutacak bu otobanda. Düşün Türkiye'de atıyorum bin lira tuttu benzin. bin beş yüz lira da yola veriyorsunuz. Ne büyük haber olur değil mi? Burada öyle bir haber olmuyor. Yani fiyatlar uygun geliyor herkese. Ve böyle yaklaşık yüz elli kilometre yetmiş mil hızla, yetmiş mille neye tekabül ediyor? yüz, yüz on, yüz yirmi civarı. Buranın hız sınırı altmış beş. Böyle gideceğim yaklaşık bir buçuk saat. Ondan sonra da e, tekrar bir, bir buçuk saat yolum daha kalacak. Şu an üç buçuk saat yolum var. Durum böyle. Bakın sağ tarafta tırlar falan var. Kamyonlar. Biz soldan sadece arabalar gidiyoruz. Biliyorsunuz hani ünlü bir yol var ya, Road altmış altı diyorlar. Hani buradan bir çıkıyorlar Texas'a kadar. O yolun başlangıcı da Buralardan başlıyor arkadaşlar. Buradan biraz gidip altmış altıncı yola giriyorsunuz. Benim şu an bu gittiğim yol sanırım doksan beş mi öyle bir şey. Ha, doksan beşteyim ben. Buradan altmış altıya bağlanıp, e, Washington'ın oralarda bir yerde falan oradan devam ediyorsunuz. Durum bu. Arkadaşlar böyle bir otele geldim. İsmi Extended Stay America. Ee, çok pahalı bir otel değil. Uygun. Yorumlar da çok iyi değildi. üç yıldızlı bir otel. Böyle ikinci katına çıktım. Dışarıdan giriliyor odalara. Odası da bu şekilde. Şöyle bir yatağı var. Ee, bir televizyon koymuşlar buraya. Ee, ufak bir mutfağı var arkadaşlar. Yemek falan yaparsanız burada yapıp işinizi görebiliyorsunuz. Banyosu da hani şu an temize benziyor. Bakalım herhangi bir su kaçar, şu bu falan bir şey olmazsa öyle bir şey. Tipik Amerikan filmlerinde gördüğümüz ucuz yollu otellerden buraya. Ah, sinek girdi içeriye, sineği kovdum. Buraya ben gecelik yetmiş beş dolar verdim. Taksiyle birlikte. Burada kalacağız. Gündüz olduğu zaman dışarıdan da çekeceğim size. Otel hakkında yorumlarınızı yazarsınız. Herkese günaydın. Şimdi arkadaşlar saat dokuz buçuk. Geldiğim otel burası. on iki bin yüz dört Extended Stay America. Böyle bir ortam, Virginia'dayım. Virginia, e, buraya gelmek için New York'tan çıktım. Önce Delaware eyaletine, ondan sonra Maryland, sonra da Virginia'ya geldim arkadaşlar. Ee, bu otelde kalıyorum. Bu otel hemen şurada bir şey var. Ee, bir alışveriş merkezi var burada. Hemen onun yanında. Yani dediğim gibi uygun bir otel diye tuttum burayı. Sırf kafamızı sokalım diye tuttuk. Sabah kahvaltıda, e, var dahil diyorlardı. Kahvaltıda pek bir şey. Yani daha önce gittiğim otel gibi açık bir menüsü yoktu. Kahve var. Yanına muffin aldım. Ee, bu yani. Başka da bir şey yok. Burası da parking alanı. Böyle bunun gibi üç tane, e, bina var arkadaşlar. Burada, e, binalar genelde enlemesine oluyor. Yani dikine yapmıyorlar. Enlemesine tahtadan, e, yapıp bu şekilde kapatmışlar olayı.
Buraya ben günlük yetmiş beş dolar verdim. Amerika şartlarına baktığınız zaman yetmiş beş dolara günlük iyi. Odası da idare eder. Odayı dün göstermiştim size. Uyudum, uyandım. Tabii biraz alışması zor oluyor başka yatakta yatmaya. Zaten iki gün yatacağız. Durum bu. Bakalım bugün neler göreceğiz. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazarsınız. Bakın şu gidere bakar mısınız? Ne kadar büyük gider yapmışlar. Şimdi Virginia'da arkadaşlar Mozaik diye bir yer var. Ee, oraya geldim. Mozaik Caddesi, Mozaik Parkı gibi. Böyle ağaçları süslemişler. Sağda solda restoranlar var. Bugün Christmas'tan bir gün önce Christmas Eve deniyor. Hava da çok soğuk değil. İnsanlar çıkmış dışarıda yürüyorlar, yemek yiyorlar falan. Yani çok da bir kalabalık yok. Benim beklediğimden az. Demek ki Virginia'da nüfus az. Ee, şu arkada bir tane büyük Christmas ağacı yapmışlardı. Millet onun etrafında daha bir kalabalıktaydı. Ama burası sakin. Bir yemek yiyip ondan sonra sağa sola bakacağız. Neler göreceğiz. Ortam böyle. Ops. Düşüyordum. Beğendiniz mi burayı? Yorumlara yazarsınız. Arkadaşlar güzel restoranlar falan var burada. Ee, ve şöyle bir şey gördüm. Bakın buraya e, gazdan artık şey yapmışlar. Burada gelip oturuyorsunuz. Arkadaşlarınızla muhabbet ediyorsunuz. Mozaik Park'tayız. Mozaik Caddesi. Restoranlar falan. Burada da bir tane İtalyan pizzacı varmış ünlü. Ben buraya geldim ama kapatmışlar Christmas Eve olduğu için. Bakalım başka bir yere gidip yemek yiyeceğiz. Bu ortam çok güzel ama hoşuma gitti. Mozaik Caddesi'ndeyim arkadaşlar. Yemeği yedim. Ee, şimdi burada bakın insanlar işte burada oturmuşlar. Dediğim gibi burada büyük bir yılbaşı ağacı yapmış belediye. Burada da büyük bir reklam televizyonu var. Ne gösteriyor? Burada aslında film gösteriyorlarmış yazlar. Öyle duydum.
I like to have my parents sitting
Bakın büyük bir
to you know, take the kids out to
yılbaşı ağacı var. Böyle bir yer.
And it's great to have, you know, a specific time for him to do school
Şurada Target var, mağaza.
day-to-day routine for him.
Burada insanlar oturmuşlar.
And I try to do my best to make it something that we do every day.
Muhabbet ediyorlar.
I try to set a good example so that when he's doing his homework, I'm trying to do things around the house.
Güzel.
And uh, it helps keep him on track.
Çok kalabalık değil ama yani buranın bugün Christmas Eve, Christmas'ten bir gün önce ee, daha kalabalık olmasını beklerdim aslında ama değil.
Originally, it was gonna have a great foundation and be prepared for school. But that it's been
Yine insanlar oturmuş burada fotoğraf çekiyorlar.
having the confidence to do well not only in school, but in other areas of life.
Muhabbet ediyorlar.
And I'm confident that that can continue on.
Şimdi arkadaşlar Virginia'dan çıktım. Ee, iki gün kaldım Virginia'da. Fairfax bölgesindeydim. Bakın ortada Express Lanes var, yedi dolar diyor. Ya kardeşim geç işte. Hemen ne geliyorsunuz ya? Ee, Fairfax bölgesindeydim. Yani burasının havası arkadaşlar New York'la hemen hemen aynı. Ee, Amerika'ya gelecek olanlar için söylüyorum. Buraya geleceğinize New York'a gelin. Yani havası aynı. Ee, pahalı yemekler falan. Hani sabah kahvaltı yaptım mesela. New York'takiyle aynıydı fiyatlar. IHOP'a gittim. Yemek yedim. Akşam akşam yemek yediğim yer pahalıydı. Ee, New York'tan bile pahalıydı yani. Burada kiralar da pahalı bildiğim kadarıyla ee, ve mutfaklı ev bulmak çok zor. Stüdyo falan. O yüzden Virginia'yı, Amerika'ya gelecek olanlara Virginia'yı önermiyorum. Ben Fairfax bölgesindeydim ama hemen hemen aynı buraların hemen her yeri. Ee, yollar böyle otoban, gördüğünüz gibi yolları güzel ama mesela yanlışlıkla sol şeride girsem, Express Lane'e mesela gelirken girdim ben. Ay bir iki dolar veriyorsunuz. Nedensiz yere, bilmiyorum normalde trafik mi oluyor bu yolda. Ee, temel izlenimim Virginia hakkında bu. Virginia'ya gelmeyi eğer işiniz yoksa gelmeyin. Burada DoorDash'ti, Uber'di falan filan yapılmaz. Ee, nüfusu az. Merkezinde gezdim buranın. Merkezde de insan yoktu. Ee, DoorDash order'ı falan baktım. Girdiğim lokantalarda çok azdı. Buraya gelecek insanların Virginia'ya gelmemesini öneririm bana soran olursa. Bu videoyu izleyenler varsa arkadaşlar. Böyle bir videomuz oldu bu da. Ee, ufak bir road trip yaptım. Yaklaşık beş saatlik bir yol. Şimdi geri dönüyorum evime. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Lütfen paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videom bu inşallah üç yüzden fazla izlenir. Çok az izleniyor videolar. Instagram'dan herhangi bir sorunuz varsa sorabilirsiniz. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.